Merhaba arkadaşlar. Bohem Tarot kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün Salı. Bugünle ilgili size biraz bilgi vermek istiyorum. Bugün Mars'ın günü. Bugünü Mars gezegeni yönetir. Mars gezegeni ile ilgili tarot kartlarımızdan da bilgi almak için bugün hareketlerimizi, egomuzu, yapmamız gereken işle ilgili ya da kişisel hayatımızla ilgili bir takım bilgiler almak için bugün size bir açılım yapmak istiyorum. Biraz da size Mars'tan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mars gezegeni şöyle söyleyeyim, özelliklerini söyleyeyim. Mars gezegeni bildiğiniz gibi savaş, güç, güç kullanma, efor sarf etme özellikleri vardır. Şeref elde etme, cesaret, gerginlikler, cesaret gerektiren konular vardır. Libido yani fiziksel, yani bedensel hayatımızda libidoyu yükseltir. Şehveti yükseltir, arzuları yükseltir. Sürtüşmeyle ilgili konular olabilir, gerginlikler olabilir, tartışmalar olabilir. Bugün Mars gezegenin bize vermek istediğim mesajları da görmek için size tarot kartlarımdan böyle her güne dair bilgiler almak istiyorum. Evet, kolektifin adına niyet ederek bakıyorum. Bugün Salı gününe dair Mars gezegenin bize vermek istediği bilgiler, enerjiler, mesajlar nelermiş görmek istiyorum. Bu bilgiyi de hep birlikte paylaşalım istedim sevgili arkadaşlar. Evet, Salı gününe dair Mars gezegenin bize vermek istediği bugüne dair mesajları, enerjileri hep birlikte bakalım sevgili arkadaşlar. Kolektifin adına niyet alarak Mars gezegenin bugüne dair bize vermek istediği bilgiler, mesajlar nelermiş hep birlikte görelim. Evet, <clears throat> şöyle Mars gezegenin bize vermek istediği, çok dağınık. Mars izin vermiyor. Mars gezegeni bugün bize izin vermiyor. Mars gezegeni Salı gününe dair bize vermek istediği, çünkü Salı gününün gezegenidir Mars. Bakalım bize nasıl bilgiler, nasıl enerjiler verecekmiş. Hep birlikte görelim sevgili arkadaşlar. Evet.
Denge, evet. Denge, neden denge? Çünkü Mars gezegeni içimizdeki o dürtüleri ortaya koyduğu için bu dürtülerimizi, egomuzu dengede tutmamız gerektiğini söyleyen bir denge kartımız var. E, içimizde bunu dengelememiz gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, evet. Denge kartıyla da bugün içimizdeki o duyguları dengede tutmamız gerektiğini söyleyen bir denge kartımız burada günün kapı kartı olarak çıktı. Sevgili arkadaşlar, bir para beşlisi çıktı. Para beşlisi içimizdeki o yokluk bilincini çalıştıran bir duygudur. Yokluk ve artık birçok şeyden vazgeçmişliği gösterir bize tılsım beşlisi. Aslında hayatımızda önüm arkamızda duran fırsatlar vardır ama biz bu fırsatları göremediğimiz için de bazen gitmek isteyişimiz, bazen o yokluk bilinciyle bunu daha ağır bir bedellerle ödediğimizi gösteren bir tılsım beşlisi var karşımızda. Mesaj olarak yani bugün içimizde bir yokluk bilincine sahip olabiliriz. Evet, bir takım kendimizle ilgili bir zayıflık göstergesi yaşayabiliriz. Maddi anlamda sıkıntılar çektiğimizi gösterebilir. Bununla ilgili bir takım girişimciliklerde, işte ilişkilerde sıkıntılar olduğunu gösteren bir tılsım beşlisi var burada karşımızda. Evet, burada da bir kılıç prensimiz gelmiş. Kılıç prensimiz neydi? Kararlarımız, ciddiye almamız gereken kararlar arkadaşlar. Bugüne dair kararlarımızı alırken egomuzla değil de aklımızla ve zihnimizle almamız gerektiğini gösteren bir kılıç prensimiz gelmiş. Kararları almadan önce o kararların arkasını biraz araştırmamız gerektiğini, kararlarla ilgili net bilgiler almamız gerektiğini gösteren burada bir kılıç prensimiz var. Evet, karşımızda yeni fırsatlar, yeni teklifler ya da almamız gereken önemli kararlar var. Ama bu kararları almadan önce biraz araştırmamız gerektiğini söyleyen bir kılıç prensimiz var. Burada da bir tılsım prensimiz gelmiş. Evet, bakın bugün ne dair yine böyle fırsatlar, fırsatlar, çok güzel. Tılsım prensi de evet burada kılıç prensinin araştırmaya gitmesiyle, kararlarla ilgili araştırmaya gitmesiyle, doğru karar olup olmadığıyla ya da işte hayatındaki o önemli kararları vermek için araştırmaya giderken Tılsım Prensimiz de bu kararları almadan önce parasal anlamda Kılıç Prensi daha böyle aklı ve zihni temsil ederken Tılsım Prensi de fiziksel hayattaki o Hareketlerimizi temsil eder. Tılsım Prensi ile parayla ilgili gelişmelerde daha böyle emin adımlarla, daha böyle akıl ve mantıkla hareket etmemizi gösteren bir durumdur. Çünkü kılıç havayı temsil ederken Tılsım Prensi toprağı temsil eder. Toprakta nedir? Evet, bir tohumu tohum ekmek demektir. Yani bu tohumu ekerken de daha düşünerek, daha böyle mantıklı bir şekilde davranmamız gerektiğini sergileyen bir tılsım prensimiz var. Evet arkadaşlar, önümüze çıkacak fırsatlar var. Önümüze çıkacak kararlar var bugüne dair ama bugün bunları yaparken aklımızı ve mantığımızı kullanmamız gereken iki tane prens çıktı karşımıza. Çok yeni enerjiler, çok böyle pozitif enerjiler. Kılıç Prensi ile Tılsım Prensi. Hayatımıza yeni ilhamların getirebileceğini, yeni fırsatların gireceğini, yeni haberler geleceğini söyleyen iki tane genç prensimiz var burada. Burada da bir tılsım yedilisi var. Tılsım yedilisi neydi? Dalgalı sulardan sakin sulara gitmekti. Evet, burada bakın zaten bir tılsım beşlisiyle bir gidiş vardı. Burada tekrardan bir hava kartıyla kılıç yedilisiyle yine bir gidiş var hayatımızda. Bu gidişler bazıları için parayla ilgili ise bazılarımız için de hayatındaki yeni değişikliklere yol almak demekti. Evet, bugün itibariyle hayatımızdaki bir takım değişikliklere karar vermemiz ya da işte olduğumuz yerden başka bir yere gitmek isteyişimiz olabilir. Parasal anlamdaki çektiğimiz o sıkıntıları, o sorunları, burada bir parasal anlamda bir çöküş yaşıyoruz. Yokluk bilincine girmişiz. Buradaysa artık tamamen akıl ve zihinle o bulunduğumuz yerden başka bir yere gitmek gibi, yolculuklara çıkmak gibi, hayatımızda bir takım değişikliklere gitmek gibi gösteren bir tılsım, pardon, bir kılıç yedilisi karşımıza çıkıyor. Yani bugünün ana mesajı, evet, bir takım şeyleri dengede tutmak gerekiyor. Neden denge? Neden? Çünkü hayatımızdaki yokluk bilinci de karşımıza çıkan o fırsatlar, yepyeni teklifler, yeni enerjiler hayatımıza girebilir. Bunları hayatımızda dengede tutmamızı söyleyen bir denge kartımız var. Yokluk bilincinden çıkıp Teklifleri görmemiz, o şansları görmemiz, yeni fırsatları görmemizi gerektiren bir durumu söyleyen bir para beşlisi var burada. Yani her şey bitti değil aslında hayatımızda. Hayatımızdaki o eskiye dayanan şeyleri bitirdiğimizde, parayla ilgili olsun, yatırımlarımız kötüye gitmiştir. Burada hemen o yokluk bilincine değil de tekrar harekete geçmemiz gerektiğini söyleyen bir durum var aslında şurada baktığımızda. Çünkü iki tane prens çıkmış karşımıza. Aklını kullan. Evet, burada tekrar yeniden yapılandır diye, yaratıcılığını kullan ve kendini yapılandır diye söyleyen bir tılsım prensimiz var. Burada da kılıç yedilisi hayatındaki o eskiye dayanan her şeyi bırakıp yeni ufuklara doğru bir yol açmak, yeniye yeni bir başlangıç yapmayı gösteren bir tılsım yedilisi var. Evet sevgili arkadaşlar, salı gününe dair almamız gereken bazı mesajlar var burada. Bazı hayatımızda ciddi şekilde böyle uygulamamız gereken mesajlarımız var. Yokluk bilincine değil de daha çok kendimizi tekrar ayaklandırarak, harekete geçerek emin adımlarla fırsatları iyi değerlendirmemiz gerektiğini söyleyen mesajlarımız var. Burada da dengeyi unutmuyoruz tabii ki, ne yapıyoruz? Asla o egomuzda yenilmiyoruz. İşte zihin oyunlarına gelmiyoruz. Kendi kararlarımızı iç dünyamızda, kendi dengemizde bulup ona göre kararlar veriyoruz. Ona göre harekete geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de size rehber kartlarımdan, melek dostlarımdan rehberlik almak istiyorum bugüne dair. Evet, Mars'ın bize bugünkü verdiği enerjiler dediğim gibi yokluk bilincinden çıkıp önünüzdeki fırsatları, önünüzdeki şansları görmemiz gerektiğini söylüyor. Hayatımızda bizi zorlayan, artık hizmet etmeyen duygulardan, bulunduğumuz yerden gitmeyi daha uygun görüldüğü bir durum var burada. Taşınmamız gerekiyorsa taşınabiliriz. İş değiştirmemiz gerekiyorsa iş değişikliğine gidebiliriz. İlişkilerde sıkıntı varsa ilişkiler boyutunda belki biraz bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Ya da o ilişki bitmesi gerekiyorsa bitirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet, melek dostlarımızın bugünkü bize vermesi gereken rehberlik neymiş hep birlikte görelim. Bakalım, evet, bugün bize nasıl bir rehberlik veriyor melek dostlarımız.
Sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Düğün, evet. <laughs> Evet, evet. Bakın bugünkünün Mars enerjisi bize çok güzel bir enerji de veriyor böyle rap melek dostlarımızdan. Düğün. Evlilik, sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun belirdiği zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusunu işaret eder. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancın göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan. Evet arkadaşlar, hani düğünde hep birlikte bir araya geliriz, güzel bir şeyleri kutlarız ya. Burada da evliliğin o getirdiği karşılıklı sevgiyi, karşılıklı saygıyı, bağlılığı temsil ediyor. Yani ruh birleşmesinden, çünkü burada da bir denge vardı. E, günün bize kapı kartı olarak böyle dengeyi, evet, o <clears throat> karşılıklı sevgiyi, saygıyı, karşılıklı bağlılıkları burada <clears throat> o arzularımızı daha böyle sevgiyle, bağlılıkla işaret ediyordu. Düğün kartıyla da evet, yani o mutluluğu temsil ettiği o mutluluğu sevgiye, saygıya, arzuya, inanca bütünleştirirsek hayatımızda birçok canlılık katacağını, çok güzel bir canlılık katacağını söyleyen bir düğün kartımız, bir rehberlik kartımız geldi sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, dediğim gibi 7 tane gezegen var. Haftanın belirli günlerini temsil ediyor. Ben de buna dair her gün size böyle temsil ettiğini, o gezegenlerin mesajlarını size vermek için karşınızda olacağım. Çünkü bu, şöyle söyleyeyim, gezegenlerin bize gün içerisinde, yani o günü belirleyen günlerde verdiği mesajlar hayatımızı daha iyi yönlendireceğini düşünüyorum. İşte o gün öfke, Mars'ın günü mesela, öfkeyle değil de daha böyle e, öfkemizi yenerek duyarlılığımızla, sevgimizle, şefkatimizle yola çıkarsak hayatımızda birçok şeyi daha yoluna koyabiliriz diye düşünüyorum. Böyle bir mesaj vermek istedim sevgili arkadaşlar. Umarım siz de benim mesajlarımdan memnun kalmışsınızdır. Devamını istiyorsanız, beni destekliyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Ben bu arada gezegenlerle ilgili size gezegenlerin neyi temsil, gün içerisinde, yani o belirli günlerin neyi temsil ettiğini de size kendimce açıklamaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Ee, Aldığımız mesajları da hayatımıza dahil edersek o mesajlarla hayatımızda daha iyi yönümüzü bulabileceğimize inanıyorum sevgili arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.